Şampiyonlar Ligi'nde Union Saint-Gilloise'a mağlup olan Galatasaray'da tüm odak Fenerbahçe maçı. Teknik direktör Okan Buruk ile sarı kırmızılı yönetimin üç oyuncuyla yollarını ayırması planlanıyor. Operasyon sinyali teknik direktör Okan Buruk, üç iki kazandıkları Gençler Birliği maçının ardından devre arası için bu iyi bir örnek oldu, hangi oyuncularla devam etmeyeceğiz, kaç tane oyuncu alacağız şeklinde diyerek operasyon sinyali verdi. Kadroda yoktu. Ara transferde en az üç ila dört takviye yapma kararı alan Sarı Kırmızılılar, artı iki kriterine uyan genç yabancılara yönelecek. Sol ayaklı stoper, altı ila sekiz oynayabilen merkez orta saha ve kenar forvet aranıyor. Yusuf Demir, Gençler Birliği maçının ardından Şampiyonlar Ligi'ndeki Union Saint-Gilloise maçında kadroda yer almadı. Okan Buruk, Yusuf Demir için şunları söylemişti, Yusuf, son maçın ardından dizinde ağrılar olduğunu söyledi. Bir sonraki gün antrenmana çıkmadı. Kontrolleri yapılıyor. Ağrılarından dolayı antrenmana çıkmadığı için kadroya almadım. İdari bir şey yok, farklı bir şey de yaşanmadı. Bir moral bozukluğu da üzerinde vardı. Kazımcan, kendisini hazır tuttu, çok çalıştı. Yusuf'un da yapacağı daha çok çalışmak ve oynamak için şans beklemek. Yusuf Demir için ayrılık kararı Sabah'ın haberine göre, Gençler Birliği maçında forma şansını kötü kullanan Yusuf Demir'le devre arasında yollar ayrılacak. Galatasaray, iki bin yirmi iki yazında kadrosuna kattığı Yusuf Demir'den bir türlü istediği verimi alamadı. yirmi iki yaşındaki genç futbolcu, Süper Lig'de son oynanan Gençler Birliği maçında sakatlanan Mario Lemina'nın yerine on yedi dakikada oyuna dahil oldu. Yusuf Demir, devre arasında ise yerini İlkay Gündoğan'a bıraktı. Cimbom, devre arası transfer döneminde genç futbolcu için gelecek uygun teklifleri değerlendirmeyi planlıyor. Berkan Kutlu'ya ayrılık izni takımdan ayrılmak isteyen Berkan'a izin verilecek. Beklentileri karşılamayan Ahmet Kutucu için de gelecek teklifler değerlendirilecek.